Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 Online oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç ve Serpotille var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tunç. Oğlum kameradan millete şekil mi yapıyorsun lan? Arkadaşlar bugün 3 facecam. Bir de yetmez, 2 de yetmez, 3 tane yaptık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada 4 tane <laughs> her tarafa facecam.
3 de yetmez abi.
Her tarafa facecam koyalım arkadaşlar. Bu arada görev modunu yapıyoruz. Bakalım bir önceki bölümde çok noob oynamıştık. Şimdi daha noob oynayabilir miyiz diye denemek istedik, değil mi Sarp?
Abi deminki çok yani deminki diyorum. Bir önceki bölüm çok noob'tu ya.
<laughs> Aynen.
Aha gelin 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 dur.
Hop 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 hop.
Burada hazır araç var.
Aynen ya. Şşt. Aa, bu iki kişilik ama.
Hoş bulduk Selim abi. İki
Tamam ya
<laughs>
kişilik mi?
Tunç yürüyerek gelir ya.
Lan.
Tunç hoş geldin.
İn ben gideceğim.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum sizi bak bazukayla havaya uçururum ha. Oha. Oha. Oha.
Ya Sarp kullanamıyorsun sen ya. Tamam bin abi.
Arkadaşlar bu arada haritada şeyler var.
<laughs>
Bu tankerlerden falan var. Onları patlatacağız galiba. O steal the tanker diyor ya. Ha, çalacağız.
Hadi abi.
Aldım abi. Gel abi.
Nerede?
Çaldım ben.
<laughs>
<laughs> Tamam Tunç gel.
İşte burada.
Gel abi gel. Yapıştır Sarp. Sarp işaretledim.
Yapıştırıyorum abi.
Dedim mi abi?
Tunç gel abi. Gel gidelim hadi bakalım.
Abi dur. Abi beni dövüyorlar.
Steal the tanker.
Abi beni dövdüler dediğin ne?
Beni dövdüler abi dediğinde. Tunç gel abi.
Geliyorum abi, yoldayım.
Sarp.
Ulan ya.
Arkadaşlar üçlü facecam yapıyoruz. Deli bir like harbiden. Ya bilmiyorum gerçi teknik bir sıkıntı olmazsa tabii.
Evet inşallah.
İnşallah ya.
I hope.
<laughs>
Teknik.
Hiç facecam olmuyormuş falan. Herkesin şey <laughs> ya da sadece Tunç'un facecam'i falan.
<laughs> Oha senin de yok.
<laughs> Aynen.
Abi Menderes'in facecam'i.
<laughs>
<laughs>
Tamamen karışmış.
Adam <laughs>
Rainbow Six çek.
Çok alakasız değil mi?
aynen çok alakasız işler. Oha. Oha, havada uçtun lan.
Menderes Flash.
<laughs> Duvarda resmimiz, alemde ismimiz var.
Face.
La.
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 <laughs>
Abi şu arabanın önüne kırsana, ben de bir araba çevireyim. Sen öküz gibi laglı gidiyorsun ha.
Öküz gibi laglı mı gidiyorum?
Aynen. Oha. Oha, bunu sen çarptın mı buna?
Çarptım.
Oha bir dakika dur.
Sen şunu al abi.
Abi versene lan bana onu. Versene lan. Versene lan. Oha. Oo bir dakika dur dur dur. Dur. Oğlum ver bunu. Oğlum vermiyorsan öldürürüm. Vermiyorsan öldürürüm. Terbiyesiz.
Al abi.
Abi gidiyorum. Tamam.
Sakin ol James.
Sakin ol Chelsea.
Oo Tunç yetişmiş. Tunç beni alsana.
Tunç.
Nereden?
Beni al. Oha.
Beni al, beni dur.
<laughs> Nereden?
Al beni al.
Nereden?
Tamam.
Beklesene abi. Dur.
Gel Sarp.
Nereden diyor ya?
Selim abi bekle, Sarp'ı alalım. Gel gel.
Tamam bekliyorum abi.
Dur. Tamam. O bindim abi. Ya Gold Digger mi yapıyorsun?
<laughs> Abi koşsun bırak. <laughs>
Tam Gold Digger ha. Tam binerken kaçıyor.
Ulan ya arkadaşlar.
Abi. Kız olsak.
Ya oğlum hadi devam edelim. Çabuk.
Dur. Heh.
Aynen yapıştırın beyler. Tunç sende işaretli mi?
O arabayı gördün mü abi?
Aynen dehşetti ya.
Çok güzel ya.
Nereden?
Ford GT.
Ortadan
Yok yok.
Yok yok sağda.
<laughs> Oha.
Dur dur. <laughs>
Oha. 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 <laughs>
Ya dur. Bir de şoförlüğüme laf atıyorsun ya.
Arkadaşlar 2.3 mil bir yolumuz var. Oğlum tankeri çalacağız ha ona göre.
Aynen.
Steal the tanker.
Gülüyor ya.
O üstü açık geçti ya.
Oo bir dakika lan. Bu araç daha güzelmiş ha.
Çek abi. Full araç değiştiriyoruz ha.
<laughs> Onu sev. Oha! <laughs> Oha! Ya oğlum niye kaçırdın?
Oha biri sıkıyor bana.
Ben sıktım ben.
Ya Allah cezanızı vermesin ya.
Ne oluyor lan?
<laughs> O niye bize vurdu?
Abi devam devam. Kaç kaç kaç. Kaç, öküz gibi giriyorlar.
Kaçma partisi.
Oğlum Tesla var lan adamda. Dur bakayım dur. Abi alacağım onu. Dur dur ben şunu alacağım ya.
Tamam tamam al abi.
Bu hızlı gitmiyor.
Vay.
Oo, Tesla şekli. İn lan teklici. Yapıştır.
İn lan destek.
Şimdi.
Abi onu alalım.
Oha.
Aynen.
Çek alalım.
Hadi.
Aha.
<laughs> Devam devam. Hadi beyler hadi gidelim. <laughs> Oğlum serbest dolaşma yapmıyoruz hadi.
Yemin ediyorum baktım. Aynen aynen. Hadi.
Oğlum yapıştırın.
Seni bekledik abi. Seni beklerken de sıfır çizdik.
Seni bekliyoruz dediğinde. <laughs> Dur dur. Yapıştır abi. Yapıştır.
Uyu geldi.
Oğlum hadi bakalım.
Hepinize
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Sarp kendiyle dalga geçer.
Arkadaşlar. <laughs> Gecenin bir yarısı çekiyoruz. Çok mindfuck espriler olabilir. Onu da söyleyeyim.
en iyi Tunç yapıyor beni ya.
Aynen. Uyu geldi.
Başka kimse yapmıyor ki Sarp zaten.
<laughs>
Gene rek dedim ya. Bugün var ya fix 3-4 gündür her gün rek diyorum ya.
Aynen. Adam artık böyle BMK.
BMK.
Abi yok yok.
<laughs> Başka kimse yapmıyor.
Öyle şarkı var.
Hop hop hop. Oo beyler. Burada çatışma var ha.
Gör.
Alırım seni.
Yalnız tankeri patlatmayacağız ona göre.
Valla.
Tamam tamam. İndik abi. Tunç yavaşlarsın.
Oha.
Frenleri patlıyor.
Oha. Lan. Lan oğlum nasıl, niye çarptınız adama?
Oha çıktı. Çatışma çıktı. Çatışma. Kaç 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 kaç.
Oğlum dur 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 dur.
Kaç kaç kaç. Abi Allah aşkına öleceğiz ya.
Dur dur dur. Tamam tamam tamam. Yok ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz.
Abi aldım beni.
Ben sniperlıyorum uzaktan.
Tamam sniple abi sen. Tamam alayını temizliyorum. Alayını temizliyorum. Alayını temizliyorum. Steal the tanker.
Alayını temiz.
Yapıştır. Tamam tamam.
Süpersin.
Tamam beyler temizleyin.
Tabii.
Oha. Oha öküz gibi.
Tabii.
Lan oğlum koşsana.
Dikkat et, dikkat et abi. Geride dur, geride.
Aynen aynen. Neyse 3 canımız var. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Dur dur.
İki tane daha aldım.
Tamam.
Süper. Tunç yardırdı valla.
Beyler sakın tankeri havaya uçurmayın ha.
Yok yok abi, adamları temizliyoruz. Şunu öl.
Tamam.
Bir adam daha var.
Tamam öldürdüm.
Burada birileri daha var ha. Dur bakayım. Dur dur alacağım.
Abi bunlar motosiklet kulübü ya.
Tamam aldım. Headshot.
Abi öldür.
Biri daha var. Nerede lan bu? Çatıda mı? Şeyin arkasında.
Galiba.
Beyler minibüsü alabilirsiniz ha.
Minibüsü mü alacağız? Tankeri almıyor muyuz?
Yok yani siz minibüslerle koruma yapabilirsiniz.
Tamam minibüslerle korum.
Ya da biz yapalım. Sen götürebilir misin onu Sarp?
Götürürüm. Alayım da be abi.
Tamam. Tunç gel biz minibüsleri alalım kardeşim. Tunç'um hoş geldin kardeşim. Dur.
Tamam aldım ben bunu.
Tamam. Abi biz temizledik alayını. Devam.
Siz koruma mısınız?
Aynen aynen korumayız abi. Devam et.
Gelin abi.
Oo yalnız minibüsler şekil. Tunç sen de oradan kap bir Harley kardeşim.
Abi geliyorlar arkadan. Bak vurayım beni.
Adam Harley ile geliyor
Ayıpsın abi.
Abi, abi öldürün.
ya. Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam.
Lan oğlum sıkma sık.
Harley'ciler bizi kovalıyor yalnız şu an.
Aynen aynen.
Evet.
Geliyorum geliyorum Sarp. Koruma sağlayacağız.
Tam Sons of Anarchy oldu ya.
Aynen ya.
Aynen. Oha, önümüze çıktılar Tunç.
Tunç neredeler lan?
Abi beni korumanız lazım.
Önümdeler.
Bunlar var ya, lastiğimi patlatmaya çalışıyor.
Aynen aynen. Oha!
<laughs>
Oha havaya uçtum.
Selim abinin uçuşunu gördüm.
Oh. <laughs> Dur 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 dur. Dur taklaya geleceksiniz.
Selim abi çabuk.
Aynen geliyorum. Geliyorum abi geliyorum.
Ya şu an var.
<laughs> Oğlum çok güzel lan.
Çok iyiyiz ya şu an.
Tunç ne haber? <laughs>
Mükemmel insanlarız şu an.
Aynen kesinlikle harikayız. Abi sağ salim götürmemiz lazım biliyor. Oha. Oğlum Sarp bak onu patlatma sakın.
Yok yok, Tunç'un önüne kırdım da.
Ha ben de Harley varken bir şey olmaz kardeş.
Vay.
Vay. Adam rekti çekti ya. Oha. Sarp.
Ya abi zigzag çizmeyecek miyiz?
Vay kardeşim benim.
Tır kullanıyoruz abi. Tır dedim mi akla gelir.
Aynen öyle. Hop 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 hop. Yalnız var ya saldırıya uğrayabiliriz.
Tamam.
Oha ya.
Abi ön taraf temiz, merak etmeyin. Bir şey yok burada.
Tamam.
Görevi başarıyla tamamladık mı?
Steel. Vay tamamlayacağız galiba.
Abi teslim noktasına kadar kimse yok abi.
Hadi bakalım beyler.
Ben şöyle karizmatik bir poz vereyim.
Süperiz be.
Yani önceden gelmişim duruyorum falan.
<laughs> Ulan ya.
Hop. İşte bu be.
Oo, rekt.
Rekt. Rekt. Çok güzeldi be. Yalnız görev çok güzelmiş ha.
Çok güzelmiş aynen.
Evet arkadaşlar. Bakalım bir ufaktan bir görev daha yapalım. <laughs>
Evet arkadaşlar hepiniz hoş
Abi ben aynen bir tane daha görev yapalım ya.
Yapalım bence.
Şöyle.
Tabii tabii yapalım abi. 10 dakika GTA videosu mu olur? 1 milyon abonem var.
<laughs>
Her şeyi 1 milyona bağlar.
Adam 1 milyon olmuş hala 10 dakikalık video atıyor. GTA Today.
O var ya, aboneyle video süresini hiç anlayamadım hala.
Aynen hiçbir zaman da anlayamayacağım. Death Metal yapalım mı lan? Sağ üstte.
Yapalım. Yapalım.
Aynen Death Metal'e gir.
Base Invaders'ı Allah aşkına bir daha görmek istemiyorum.
Yok abi ben de ya. Ulan ne uyuz bir görevdi o ya.
Beni 4 kez öldürttünüz. Yazıklar olsun be.
Terbiyesiz.
Tabii bir
<laughs> Evet arkadaşlar hadi bakalım. İkinci göreve gidiyoruz. Bu arada beyler şey yapabilirsiniz ha bu ekranda.
Ne yapabiliriz?
Heavy armor falan şey alabilirsiniz yani çelik yelek.
Ha, ha aynen. Super Heavy Armor.
Biz ezik style oynuyoruz. Closed şey easy. Abi play diyorum. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an doğaçlama oynuyoruz zaten.
Arkadaşlar bakalım neler yapacağız. Üçlü ekip.
Aynen.
Cem'le girdiğimizde biliyorsunuz yani o noob tarihin en noob videosu oldu.
<laughs> Aynen ya.
Çok komik.
Cem'in de Tunç, Cem'in de facecam'ini alıp sadece burnunu keselim mi?
Çok saçma. Çok.
Hani burnunu
Aynen bütün 1 milyon abone yetecek kadar burun var orada.
Illuminati.
<laughs> Evet Cem duyuyor musun?
Evet.
Oha burası ne lan?
Abi bu arada bazuka aldım ha.
Oha.
O Steel Cock.
Ne oldu lan?
Ya ya.
Oha. O çok yakınmış.
Evet evet evet.
Çok yakınmış.
Öldüm.
Abi geri geri abi, abi geri çekil.
Tamam sakın.
Geri çekil geri.
Tamam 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 tamam. Lan oğlum bir dakika dur.
Siper alın. Siper alın abi.
Tamam tamam aynen.
Anında çatışma çıktı ya.
Oğlum ben buradan araba falan alacağız zannediyordum ha.
Abi yok. Koku çalacağız. Kok neydi?
Koko işte kokain.
Koku tamam. Koku alacağız abi.
Aynen.
Oha.
Kola yani.
Biri bana sıkıyor.
Kola.
Öküz gibi canım azaldı.
Abi abi sakın ölmeyin bak.
Dur sen direkt öldün garanti armor'ın yoktu tabii.
Var.
<laughs>
Var mıydı?
Aynen.
Yok ya direkt adam ya bir anda ne olduysa anlamadım. Görevin dibinde.
Gelin gelin biraz ilerleyelim. Selim abi gel.
Tamam. Normalde görevin dibinde başlatmaması lazımdı ya bu kadar.
Gel abi. Selim abi gel. Risklerin adamıyız. Gel gel.
Abi headshot.
Gel taklaya geleceğiz.
Tamam tamam yapıştır. Yapıştır sar.
Oha oha adamlar çıkıyor gitgide.
İndirdim. Tamam tamam solda bir tane adam var sadece başka yok.
Tamam beyaz tişörtlü
Beni görüyorsunuz abi.
Aldım aldım.
siyah.
Beni görüyorsanız ben çalıyorum.
Al. Oğlum niye ölmüyorsun sen?
Tamam abi sen göm.
Çaldım.
Tamam.
Kok tutmuş abi. Binin binin binin.
Oha oha oha, bir dakika dur. Şu elemanı
Tamam.
Tamam, binelim.
indirelim. Tamam.
Binin binin binin. Abi ne kadar herif öldü abi, gözünü seveyim ya.
Aynen aynen bindim. Tamam tamam. Ben de geç görünüyor ya lagdan.
Ha. Ha tamam o zaman.
Tamam yapıştır abi.
Ben de niye?
Yapıştır. Çal abi.
Tamam.
Oha ya, bu kadar kısa mıydı oğlum bu görev? Bu ne lan?
Abi devam ettirir bu.
Emin misin? Direkt şeyin yanında, görevin yanında başlattı bizi ha. Dur bakayım be. Neyse ya oynarız. Oha.
<laughs>
Oha. Oha.
Ya kola kamyonunu kitlemişler sana.
Ha, Geralt'a vereceğiz abi. Geralt'a vereceğiz. Yapıştır.
Aynen aynen. Kokun yalnız bayağı bir sakatladık koku. Sakatlamak ne ya?
Aynen.
Bozduk pardon. Bozmak da olmuyor.
Ya
Soldan gir abi.
Konuş.
toz ya, bir şey olmaz.
Oğlum ne sıkıyorsun lan?
Soldan
Ne sıkıyorsun? Terbiyesiz.
Abi sakin ol.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam devam et. Oğlum ne biçim araba kullanıyorsun sen? <laughs>
<laughs> Ne zaman söyleyeceksin diye var ya.
kullanıyorum.
Abi. <laughs>
Selim abi. <laughs> Selim abi gel, koku teslim ediyoruz gel.
Abi yapıştır. Aynen teslim edelim kardeşim.
Selamünaleyküm genç.
Vay Geralt, ne haber koçum? Oğlum tam pis işlerin adamı gibi duruyorsun.
Gel şöyle gizli gizli iş yapıyormuş gibi şey yapma.
Aynen terbiyesiz herif.
Sesler üst üste bindi.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Evet.
Tak.
Geralt seni bak paramla satın alırım biliyorsun değil mi?
Selim abi.
55 milyon dolarım var burada. Efendim canım.
Selim abi.
Efendim canım.
<laughs> Sana bir şey soracağım. Hiç sırası değil ama.
Hı hı.
Bu GTA'da karakteri nasıl değiştiriyorsun?
Yani karakteri tam olarak değiştirme mi diyorsun?
Ha, tipini falan böyle.
Şeyden değiştirebiliyorsun onu ya. Tekrar farklı bir karakter oluşturuyorsun işte. Ama tipini değiştirme olayı bütün save'in gider ama.
Nereden?
Aynı yerden devam edemezsin. Farklı bir tabii.
Sen öyle mi oldu?
Yani komple karakteri değiştirirsen save gidiyor.
Nasıl? Online save mi? Single save mi?
Ya online save'in gidiyor abi. Hani tamamıyla karakter farklı bir karakter yaratıp o şekilde şey yapıyorsun. Oynamaya başlıyorsun.
Alo.
Hop.
Anladım.
Sarp çok iğrenç bir soru sordu ha.
Ne oldu?
Ne sordu?
Berbat ya. Online gidiyor save mi dedi ha. İğrençti. İğrenç.
Yok lan hani single karakteri var ya o yüzden. Single player.
Çok kötüydü. Tamam hadi görüşürüz, öpüyorum.
Neyse.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hadi bay bay. Ha?
<laughs>
Söylerim söylerim, onun da var. Hadi bay bay.
Aynen aynen.
Hadi görüşürüz.
Gene trolleniyoruz ya.
Aynen ya. Oğlum ne oldu bu arada? Göreve mi giriyor?
Kazandık abi.
Yo göreve mi giriyor bu şu an?
Yok abi, size iki görev fazla dedi.
Ekran aynen.
Noob'lar sizi dedi. Banladı bizi.
Arkadaşlar tamam ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. İki tane ne oluyor lan? Bizi bir tane
İki
Ne oluyor abi?
görev attı.
tane gö...
Oha.
Göreve attı. Hadi lan yapalım bunu da. Tamam yapalım anasını satayım ya.
Ah.
Sıkıntı yok.
Abi brother. Öldürelim mi onu? <laughs>
<laughs>
<laughs> Rus ha. Rus mu acaba?
AB Brother 5. Hadi bakalım. Neymiş lan bu?
Russia.
Crime.
Ya hemen başlattım. Mermi alacaktım ya. Armor alacaktım.
Mermer dektim ya. <laughs>
Mermi alacaktım. Armor alacaktım. Hiçbir şey alamadım ya.
Tunç'um hoş geldin kardeşim. <laughs> Ulan ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun portalı
<laughs> Ya müthiş
<laughs>
hoş geldin abi.
bir ses ya.
Ulan adamım.
<laughs>
Oha. Elemanın tipe
Şu
Bu kim lan?
gel.
adamı öldürelim mi?
Öldürelim mi?
Şş birader ya lan. Gel buraya.
Öldürelim öldürelim hadi.
Troll mü yapalım? Yok sıkamıyorsun ki.
Ha sıkamıyoruz ya Allah. Ben de diyorum ne oldu.
Nereye gidiyoruz? Tunç nereye gidiyoruz oğlum?
<laughs> Denediler ama.
Şimdi bazuka atsam ben size. Oğlum.
Abi olay yerine gidin diyor.
Yok olmuyor. Ölmüyor. Tamam olay yerine gidiyoruz abi. Oha.
Araba alalım. Ben bu adamın arabasına binmem abi.
Binelim abi. <laughs> Niye lan?
Abi adamı arabadan indireyim mi?
<laughs> İndirsene.
İndir indir.
Dur adamı arabadan indireyim mi?
İndirsene. İndirsene Tunç. İndirsene.
Aa indirmiyor ya.
<laughs> İndirmiyor mu?
İndirilmiyor abi.
Dur binmeyeceğim. Ben bunun arabasına binmem abi.
Nereye gidiyorsun abi? <laughs> Dur bakalım ne olacak. Arkadaşlar
Vay adam zırhlı araç da götürüyor.
suç bölgesine ilerleyeceğiz ya. Şey cinayet mahalli mi oğlum?
Aynen.
Crime scene. Suç mahalli.
Aynen.
Aynen.
Yani suç.
Suç mahalli pardon.
Hayır ya.
Olay yeri.
Olay yeri inceleme çek.
Olay yeri inceleme çek. Hadi bakalım. Topluyu geldi.
<laughs> Abi ya.
<laughs>
Sakin ol canım.
Sakin ol Chemsi. Geliyor musun Tunç? Ha gördüm. Geliyorsun. Ya ne yapıyor oğlum?
Garbage.
Adam bence Garbarius'un ilk bölümüne.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hopcraft.
Garbars'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hogwarts oynayacağım.
Adam sanki gizli video çekiyor değil mi? Asıl Marina Joyce oydu be.
Aynen.
<laughs> Bütün
Aynen.
Hogcraft'ta ikinci bölümle devam ediyoruz.
<laughs> sanki böyle zorla video çektiriyorlarmış gibi.
<laughs>
Hoppa.
Oha ya. Ne alaka
Oha kaç kişi var lan burada?
polis? Bittik lan.
Oha.
Abi taklaya geldik söyleyeyim sana.
Abi artık yapacak bir şey yok. Taklaya gelirsin.
Full polis abi full. Ben alayını indiriyorum. Oha indim.
Abi
Tamam in abi. Tamam. Oha.
Abi al senin için bazuka atıyorum.
Recover the cash.
Al abi.
Oo. Dur dur dur. Ben de indireceğim abi onları.
Abi arkanda adam var.
Oha. Lan! Dur bakayım.
Oha bizim adam öldü. Abi full bazuka at.
Aynen aynen. Gömüyorum abi.
Anca öyle temizlenir.
Aynen.
Rodi gel.
Abi yapıştırın. Dur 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 dur. Oha.
Alın kapışırız kapışırız.
Oha oha, çok kötü vuruyorlar.
Nasıl yandan gelen Rodi yana.
Oğlum bizim buraya tanklarla falan gelmemiz lazımmış. Oğlum.
Abi şu ilk yanınızdakileri indirin.
Aynen aynen. Arkadakileri ben temizledim ya.
Ben oraya bir şey atacağım bazuk abi dur.
Tamam gönder abi.
Bekle.
Hatta ben de gönderebilirim.
Çekil abi çekil.
Abi parayı almamız lazım içeriden ha.
Tamam aynen. Ben gideyim abi.
Yok dalma abi, çok polis var orada şu an.
Abi temizliyorum.
Abi ben sniper çalışacağım.
Tamam tamam, sniper çalışın abi.
Yapacak bir şey yok.
Dur bakayım bir.
Of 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 of.
Çatıda da adamlar var.
Tamam temizledim abi. Oha. Şuraya bakar mısınız ya? Oğlum çok heyecanlı lan.
Peki.
Aynen.
Hop. Ne iş, ne oldu?
Ah. Abi para patladı.
Para mı patladı?
Aynen, para aracın içindeydi muhtemelen. Araç yanınca cash destroyed oldu.
Oha. Ne yapacağız biz şimdi burada?
Failed oldu.
Taklaya geldik abi.
Taklaya geldik. Neyse abi. Failed.
Araç nasıl patladı ya?
Ama güzel görevmiş.
Neyse.
Buna bir 5-6 kişi de almak lazım.
Bunu yapalım.
Aynen. Bir ara arkadaşlar bunu yapmaya çalışalım.
Evet. Evet.
<clears throat> Bu arada hem Rodinya'ya hem de Sarpatilla'ya abone olabilirsiniz arkadaşlar. İkisinin de süper kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bugün böyle üçlü facecam'de güzel bir olaya girdik. Beğenirseniz ilerleyen zamanlarda yapmaya çalışırız. Her zaman olmayabilir belki ama ilerleyen zamanlarda <laughs> yapmaya çalışırız arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Nedense var ya Tunç bir şey yapıyor gibi hissediyorum ha.
Taklaya da geldik.
<laughs>